Mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve alihi ve sahbihi ecma'in. Elhamdülillahillezî hedâna lihâzâ ve mâ kunnâ linehtediye levlâ en hedânallah. Lekad câet rusulu rabbina bil hakk. Sallu ala Resulina Muhammed. Sallu ala şefî'i zunûbina Muhammed. Sallu ala tabibi kulubina ve kurrati a'yunina Muhammed. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri vahlul ukdeten min lisani yefkahu kavli. Allahümme ekrimna fehmen nebiyyin ve hifzal murselin ve ilhame melâiketil mukarrabin. Femen kâne fî kalbihi Allah femu'inuhu fi'd-dâreyni Allah. Ve men kâne fî kalbihi gayrullah fehasmuhu fi'd-dâreyni Allah. Allah, Allah, la ilahe illallah, Muhammedur Resulullah, sadıkul vaadil emin. Aziz ve muhterem Müslümanlar, bizleri yoktan var eden, sayısız nimetlerle donatan Yüce Allah'ımıza sayısız hamdü senalar olsun. Onun sevgili Peygamberi Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu teala aleyhi ve sellem Efendimiz'e, ashabına ve onun yolundan gidenlere salat olsun, selam olsun. Rabbimizin izniyle kısa süre içerisinde Hadid suresinin yirminci ayetini hep birlikte anlamaya, müzakere etmeye gayret edeceğiz. Yüce Allah'ım hepimize istifadeler nasip eylesin.
Estaizu billah, Bismillahirrahmanirrahim. İ'lemû ennemel hayâtud dünya la'ibun ve lehvun ve zinetun ve tefâhurun beynekum ve tekâthurun fil emvâli vel evlâd ila âhiril âye. Sadakallahul azim. Cemaat-i Müslimin, Yüce Allah'ımız Kur'an-ı Azimüşşan'ında altmıştan fazla yerde dünya hayatını bizlere anlatıyor. Okuduğum ayeti celilede de Hadid suresi yirminci ayetinde de dünya hayatını bizlere anlatıyor. Ve i'lemu, biliniz ey insanlar, ey kullarım, bilin. Demek ki insanoğlu bilmiyor ki Rabbimiz bilin diye ayeti celileye başlıyor. Çünkü birçok insan hakikaten bilmiyor. Dünyanın, ahiretin kıymetini, değerini bilmiyor. Onun için Rabbimiz bilin, anlayın, öğrenin, kavrayın bu işi, farkına varın diye ikaz ile ayetine başlıyor. Rabbimiz neyi bilelim? Ennemel hayatü'd dünya, dünya hayatı, ennema ancak, innema ancak, Arapçada hasır ifade eder. Ne demek hasır ifade eder? Mesela evde kimse var mı? Kimse yok. Bir kişi yok. İki kişi yok dediniz. Başkaları olabilir. Ama hiç kimse yok derseniz hiç kimsenin olmadığını ifade etmiş olursunuz. Akla başka biri var mı, çocuk var mı, şu var mı gelmez. Buna biz hasır diyoruz. Hani İyyâke na'budu'da da aynısı. Fatiha suresinde hep okuyoruz ya cemaat-i Müslim'in. İyyâke na'budu. Tabi Arapça kuralı açısından na'budu iyyâke, sana ibadet ederiz olur. Ama İyyâke na'budu olduğu zaman Yani mef'ul fiilden önce geldiği zaman hasır ifade eder. Şöyle ki na'budu iyyâke'nin manası sana ibadet ederiz olur. Ama iyyâke na'budu dediğimizde ancak sadece sana ibadet ederiz. Senin dışında hiçbir şeye ne yapmayız? Tapmayız. Burada tevhid var. Yani hasır böylece ifade edilmiş olur. Yoksa sana da ibadet ederiz, güneşe de taparız, şuna da buna da, öyle değil. Sadece sana ibadet ederiz, senin dışında hiçbir şeye ibadet etmeyiz anlamına gelir. Bu ayeti celilede de el hayatü dünya demiyor. Ne diyor? Ennemel hayatü dünya. Ancak sadece bu dünya hayatı var ya, tabi cemaat-i Müslümin dünyanın da kainatın da bir ömrü var, bizlerin de bir ömrü var. Bizim için doğduğumuz tarih, bir de öldüğümüz tarih. Bizim için dünya hayatı bundan ibaret. elli sene, altmış sene, yetmiş ortalama neyse, efendim bizim için takdir edilen süre neyse bizim için dünya hayatı ondan ibaret. Çocukluk dönemi, gençlik dönemi, ondan sonra yaşlılık ve ölüm. Tabii bu hepimiz için böyle değil. Birçok insan belki daha anne karnındayken dünyaya canlı gelmiyor. Kimi çocukken, kimi gençlikte, kimi sonra bir şekilde her insana, hepimize biçilen bir ömür var. Az veya çok, uzun veya kısa. Efendim, işte ey insanlar, sizi bu dünyaya getirdim. Dünyada her şeyi sizin için var ettim. Ama bu dünya hayatı laibun ve lehvun, oyun ve oyuncaktan ibarettir. Yani bu şu demek değil, oynayalım zıplayalım diye değil. Efendim, eğer ahirete yönelik hazırlık yaparsanız burada onlar için değil bu. Bu ahireti unutmuş, ahirete iman etmemiş kimseler, hani kafirlerin ifadesi öyledir. İn hiye illa hayatünet dünya. Nemutu ve nahya. Bizim ahiretimiz yok. Biz yaşarız, ölürüz. Bizim için dünya budur.
Böyle diyenler, böyle inananlar, böyle düşünenler, adamın dünyası var, ahireti yok. Bir sürü böyle insanlar var. İnanmayan, ahirete kabul etmeyen adam diyor ki kim gitmiş, kim gelmiş. Kendince bir şey söylüyor. E kim gitmemiş? Bir tane yiğit var mı? Ölmemiş, ahirete gitmemiş. Bakın ayeti celilede Rabbül Alemin örnekle dünya hayatını çok güzel bize anlatacak. Cemaat-i Müslümin, iman varsa o nurdur. Görür, işitir, duyar. İman yoksa küfür karanlıktır, zulümattır. Summun, bükmün, umyun. Adam görmüyor ki, duymuyor ki, kalp mühürlü, işitmiyor ki, inanmıyor ki, yapacak bir şey yok. Adamın biri çok kültürlü, bilgili bir kimse. Fakat bir vakit namaz kıldığı yok. Zat-ı muhteremin birisi diyor ki, ya sen çok akıllı bir adamsın, epey de bilgilisin, niye camiye gitmiyorsun? Diyor ki, ben hepinizden daha çok biliyorum dini ama kalbim inanmıyor, ne yapayım diyor. Yani adamın imanı yok, bilgi yetmez, inanmıyor. Biz inanıyoruz. Amentümüzün altı esasından biri ahirete imandır. E gittin gördün mü? E haber verildi. Kim söyledi? Allah Celle Celaluhu söyledi. Rabbül Alemin sümme sümme haşa yanlış söyler mi? Yalan söyler mi? Hata eder mi? Onun Resulü söyledi. Aleyhissalatu vesselam Efendimiz haber verdi. E daha ne istiyorsun? Sen neye inanacaksın? Febi ey hadisin ba'dehu yu'minun. Daha hangi söze inanacak bu, bunlar yahu? Allah Teala Kur'an'ında söylüyor. Efendimiz söylüyor, haber veriyor. Biz bu öldükten sonraki ahiret alemine taalluk eden hadiselere sem'iyyat diyoruz cemaat-i müslimin. Kimsenin görüp bilip haber vermesi mümkün değil. İşittik, semi'na ve atana, itaat ettik. Amenna ve saddakna. Efendimiz Aleyhisselatu vesselam Muhammedül Emin peygamber olmadan bile en güvenilir insandı. Hazreti Ebu Bekir radıyallahu anh'a geldiler. Miraç hadisesinde. Ya neler söylüyor senin arkadaşın? O mu söylüyor?
O söylüyorsa inandım. İman böyle bir şey. Biz inandık. Hiç kimse efendim lafı evirip çevirip bizim imanımızı alamaz. Bizim imanımızda hiç kimse bizi şüpheye düşüremez. İman şüphe kabul etmez. Amentü dediğin zaman acaba dersen bitti. O iman olmaz. İman yakin olacak, kat'i olacak, sağlam olacak cemaat-i Müslüman. Dünya hayatı ahirete inanmayanlar için, ahireti olmayanlar için oyundur, oyuncaktır. Eylem, eğlencedir. Hayatın zevki sefasını sür. Kadın, mal, makam, mevki, araba, yat, kat, neyse peşinde koştuğun, koş bakalım. Ve zinetün, süstür. Güzel güzel giyinmek, güzel arabam var, evim ne güzel vesaire vesaire. Bir zinet, süs. Ve tefahurun beyneküm, aranızda böbürlenmedir. Hele bir araba aldım ki bir göresin. Bir ev aldım ki bir görsen. Ona hava atıyor filan arkadaşına. Bir gör, benim nelerim var, nasıl ilmim var, ne kadar param var falan. Böyle bir birbirimize karşı bir övünme. Ve tekâsurun fil emval. Benim ne kadar çok malım var, sen biliyor musun? Dolarlarım, eurolarım, altınlarım, gümüşlerim say say bitmez be. Çok zengin bir adamım, sen beni tanıyor musun? Beni biliyor musun? Hava hava. Övünüyor. Parasının, malının bunlarla övünüyor. Vel evlat. Benim ne kadar çocuğum var, aslan gibi oğullarım var filan, sen biliyor musun? Yani demek ki dünya hayatının efendim varlığı bunlar. Eğlence, oyun, süs, birbirimize malım çok, param çok, evlatlarım çok diye övünmekten ibarettir. Peki neye benzer bütün bunlar? Kemeseli gaysin, yağmur gibi. Yüce Allah temsil, örnek getiriyor. Daha iyi anlayalım diye. Acebel küffara nebatuhu. Buradaki küffar kafirler anlamında değil. Ziraatçı. Tarlaya Efendim hububatını ekiyor, bitki çıkmaya başlıyor. Adam emek verdi, tarlayı sürdü, suladı, baktı, etti. E kolay değil. O efendim ektiği ziraatın o mahsulünü bittiğini görünce hoşuna gitmez mi? Tarlaya girdin, bağına, bahçene. Allah, yemyeşil ortalık, rengarenk güzellikte canlı. Orayı eken adamın, o bahçeyi yapanın çok hoşuna gider bu. Evet. Bir de tabii kafir, kafire niye kafir? Lügat manası örten demek. Ziraatçıya, tarlayı ekene niye küffar diyor? O bitkiyi toprağın içine gömüyor, örtüyor. Kafir neyi örtüyor? Hakkı örtüyor. İmanı örtüyor. Hakikati örtüyor. Gözünü kapatıyor, görmüyor. İşitmiyor, duymuyor. Allah vardır demiyor. Resulullah'a inanmıyor. Ya ayan beyan Allah'ımızın varlığı ortada. Her şey çok açık. Uzun uzun izaha, delillere hacet mi var? Saatin yelkovanı, akrebi kendi kendine olmuyorsa, ey Adem, bu kainat kendi kendine nasıl olur? Bu kadar nizam, intizam var yahu. Değil mi? Bak güneş, ay, yıldız, her şey bir nizam, bir intizam, sistem içerisinde oluyor. Kendi kendine bu iş nasıl olacak? Allah akıl, fikir versin. İmansızlara efela ta'kilun, akletmez misiniz? Aklınızı çalıştırmaz mısınız? Ya akıllı olun ya. Ama sorsan ondan daha akıllısı yok. Ölünce her şey bitecek zannediyor. Öyle değil. Öyle değil. Evet, ziraatçı tohumu ekti. Yeşil yeşil, güzel güzel envai renk ve çeşitte meyve ve sebzelere ağaçlar çıktı. Ama thümme yehicu, cemaat-i Müslümin o bitkiler hep öyle kalmıyor ki sonra kuruyor. Feterahu musfarran, bir de bakıyorsun yeşillik gitmiş, sonbaharda yaprakları sararmış. Bununla da kalmıyor. Thümme yekûnu hutama. Sonra ne oluyor? Çerçöp oluyor. İşte peşinden koştuğunuz, birbirinizin canını yaktığınız, kanını akıttığınız bu dünya var ya, işte bu kadar.
İşte bu. Yağmur yağdı, bitki bitti, yemyeşil güzel, tamam. Ama daimi değil ki, geçici bu. Sonra bir de baktın kurumaya başladı, ardından sararmaya başladı, peşinden çerçöp oldu, bitti. Ey insanlar! Peşinden koştuğunuz dünyanın hepsi bu. Yani geçici bir şey. Geçici bir şey. Ve fil ahireti azabun şedid. Ama bakın ey kullarım, dünya bu. Ahirete inanmıyorsanız, ahirette inanmayanlara şiddetli azap var. Ona göre hareket et. Ben size merhametim gereği peygamberler, kitaplar gönderiyorum, uyarıyorum. Söylemedi, söylenmedi diyemezsin. Yüce Allah peygamber göndermediği bir topluluğu helak etmem diyor. Ve mâ künnâ muazzibîn hattâ neb'ase rasûle. Çünkü diyecek ki yarın ben bilmiyordum, bana söylenmedi filan. Öyle bir şey yok. Peygamber gönderiyor, kitap gönderiyor. Senin kafana böyle çaka çaka anlatıyorlar. Hazreti Nuh Aleyhisselam kapı kapı gece gündüz demeden ahirette insanlar azaba düşmesin diye uyardı, uyardı, uyardı. Nuh dediler, peygamber demediler. Ahirette pişmanlık var, azap var. Ve mağfiretun minallahi ve ridvan. İnananlar için ise ahirette mağfiret var, bağışlanma var ve en güzeli, en önemlisi de Allah'ımızın rızası var. İnanıyorsan cennet var, nimetler var, Rabbimin rızası var. İnanmıyorsan cehennem var, azap var. Kim söylüyor? Rabbul Alemin söylüyor. E sen inanmaz, Allah'a ve Resulüne kulak vermezsen, nefsine uyarsan, şeytana uyarsan helak olur gidersin, yazık değil mi? Ve mel hayatü dünya illa meta'ul gurur. Bu dünya hayatı böyle aldatıcı bir şeydir, bir metadır. Aldanıyoruz. Peki cemaat-i Müslümin, İslam dini bu dünyayı nasıl görüyor? Yani çalışmayalım, ekmek parası kazanmayalım, elimizi açıp dilenelim, öyle mi? Hayır, o öyle değil. Ya nedir? Yüce Allah dünyanın neresini zemmediyor? Ey kullarım, Dünyaya dalarak ahiretinizi unutmayın. Aleyhissalatu vesselam Efendimiz ne buyuruyor? Hubbud dünya ra'su kulli hatiyet. Dünya sevgisi bütün hataların başıdır. İnanın, hapise düşmüş insanlara bakın, suç işlemiş, ne bileyim kötülük yapmış insanlara bakın. Fındık kabuğunu doldurmayan, fındık içini doldurmayan küçük meseleler. Üç kuruş, beş kuruş para yüzünden, efendim, dünyevi işler yüzünden kalp kırmış, adam öldürmüş, cinayet işlemiş, hapse düşmüş, çalmış, çırpmış, dolandırmış, hapse düşmüş. Bazen bu dünyada da cezası çekiliyor. Yani dünyayı kazanmaya bir engel yok. Ey tüccar kardeş, ey esnaf kardeş, çalış, kazan helalinden. Çok olsun, zararı yok. İslam'a, insanlığa faydan dokunur. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam yine buyuruyor ki, ömrü uzun olup malı çok olan insan, bu ne güzeldir kişi için. Ameli güzel, kazanmış helaldan helala harcıyor, hayra harcıyor, bu ne güzel. Cemaat-i Müslümin, paranın çokluğu sıkıntı değil. Evliyaullah şöyle örneklendirir. Mesela deniz, okyanus, ne kadar su çok olursa olsun gemi orada daha rahat yüzer. Yani geminin yüzdüğü alanın alandaki suyun çokluğu gemiye zarar vermez. Dünya malının çokluğu kişiye zarar vermez. Peki sıkıntı, ama gemi diyor bir delinir. Su almaya başlarsa o su gemiyi gömer. Ama suyu almadığı zaman onu götürüyor. Şimdi dünyada böyle. Dünya sevgisi kalbe girdiği zaman mesela namazı kılmıyorsun. Uyku ağır basıyor. Es-salatu hayrun minen nevm. Namaz uykudan daha hayırlı. Ahirette istirahat edersin. Burada niye uykudan sebep ibadetini ihmal ediyorsun? Zekatını ver. Eli gitmiyor. Rabbül Alemin'in verdiği rızıktan infak et. Niye bu kadar seviyorsun? Öyle seviyor ki adam, zengin, varlıklı. Ya Rabbül Alemin kırkta birini, yüzde iki buçuğunu ver diyor fakir kullarıma.
Adamdan zekat almaya gitmişler, diyormuş ki bakın kasa orada, siz alın, ben veremiyorum. Bu nasıl bir dünya tutkusu? Bu nedir yani? Ölünce bırakıp gideceğiz bir kefenle cemaat-i müslimin. Yani Kur'an-ı Kerim'in dünyayı zemmindeki iş, dünyayı severek, dünyaya tapmak, peşinden koşup Allah'ı unutmak, asıl hayatı, ebedi hayatı, ahiret hayatını perişan etmek bundan dolayı. Yoksa bu dünya efendim hem dünyamızı hem ahiretimizi kazanacağımız geçici bir mekandır. Bu bilinç ve şuurda olmalıyız. Hadid suresinin yirminci ayeti İ'lemu ile başlıyordu. Bunu bilin ey kullarım, hepiniz bilin. Dünya geçici nimetlerle donatılmıştır. Ebedi yurdunuz ahiret. Bunu iyi bilin, anlayın, kavrayın diyor Yüce Allah'ımız. Evet cemaat-i Müslümin, Yüce Allah kalplerimizden dünya sevgisini uzak eylesin inşallah. Bir de geçtiğimiz derste de söylemeye çalıştık, yine hatırlatmakta fayda var. Efendimiz buyurur ki cemaat-i Müslümin, her kim Ramazan orucunu tutar, peşinden Şevval ayında altı gün oruç tutarsa yılın tamamını oruç tutmuş gibidir. Şimdi ahiret ahiret, ahirete yatırım kıldığımız namazlar, tuttuğumuz oruçlar, hayr-ı hasenatlarımız, inanın hepsini göreceğiz. Eksiksiz. Tamamı yarın karşımıza çıkacak. Akıllı adam ileriye hazırlık yapandır. Ya eyyühellezine amenittekullah vel tenzur nefsün ma kaddemet li gadin. Ey kullarım, yarına ne gönderdiniz? Ahirete ne hazırladınız? Bir bakın, bir düşünün, bir hesap yapın. Dünyadaki tüccar her akşam hesabını yapar. Azep hesabını alır, haftalık yapar, aylık yapar, yıllık yapar. Akıllı adamlar da ahiret hesabını yapacak. Efendim, karım ne, zararım ne, neler gönderdim? Bu hesaba uygun hareket etmeye çalışacağız.
Osman Aktunç kardeşimiz genç yaşta vefat, Türk Hava Yolları'nda çalışıyor. İşte bakın cemaat-i Müslümin, ölüm ne zaman gelecek? Genç yaşlı demeden çağırıyor. İşte bütün vaazlarda, sohbetlerde bunu konuşmaya çalışıyoruz. Hazırlıklı olalım. Dinimizi güzel yaşayalım. Rabbül Alemin güzeldir, güzelliği sever. Kaliteli Müslüman, kaliteli ibadeti olan insanlar olalım. Şu cümleyle sohbetimi bitirmek istiyorum. İnançta tevhid, Allah'ın birliği. İbadette ihlas, sırf Allah için. Muamelatta, alışverişte doğruluk. elli tane yalan söyleme, kandırma insanları. Adam teraziye koyuyor, kaldırıyor. yüz gram, iki yüz gram eksik. Ey adam! Muamelatta doğruluk, sanatta incelik, işte sağlamlık. İşte bütün mesele bu. Yaptığımız işleri sağlam yapacağız. İnancımız tevhid üzere olacak. İbadetlerimiz sırf Allah için olacak. Evet, vefat eden kardeşimize Allah rahmet eylesin. Günahlarını affeylesin. Makamını, mekamını cennet eylesin. Bütün ölmüşlerimize Rabbim rahmet eylesin. Rabbim bu dünyanın ne olduğunu, geçici fani bir hayat olduğunun şuurunu bizlere nasip eylesin. Ahirete ölüm gelmeden iyice hazırlık yapmaya bizleri muvaffak eylesin. Cümlemize hüsnü hatime nasip eylesin. El Fatiha.